Günaydın, hayırlı sabahlar canlar. Neredeyim? Sabahın köründe çıktım. yedide Sultanahmet e, Hastanesi'ndeyim. Ne kadar zormuş ya, koştur koştur. Anesteziden randevu bugün alamıyorum. Telefonla alacakmışım. Kan verdim. Bayağı bir kan aldılar. Eko çektiler. Röntgen çektiler. Şimdi gidince de randevu düşürmem lazım. Anesteziden on birinde şeye gireceğim çünkü mideye girmem lazım. Ay, oradan oraya vazgeçtiydim. Oğlanı aradım, benim Yunus'u. Annem dedim ya bunu aldım. O oraya diyor, oraya diyor, aynı yerde değil. Bölgeler çok dağınık. Anne olacaksın, çıkmıyorsun. Evet, beni gaza getirdi. O bina, o bina, sonra sonra buldum ama gerçekten hepsi çok dağınık ve karışık. Şu anda işim bitti. Bir Yunus'un dükkanına uğrarım buradan. Yakın çünkü Kadıköy'de biliyorsunuz bu Abdülhamit. İkinci Abdülhamit. Ay, gideyim de şöyle acilin önünden kliniklerde E K'mı çektirdim. Yukarı acillerde röntgenimi çektirdim. Kanımı aldırdım. dört beş tüp kan alıyorlar. Ona bakıp karar verecekler. Şöyle, ay başım da döndü vallahi. Bilmiyorum ben. Bu ara böyle yerler beni bunaltıyor. Hepimiz için geçerli. Gerçi hepimiz bunalırız hastane işleminden. Değil mi? Üf, bir an önce çıkayım bahçeyi. Çok büyük, çok büyük maşallah. Allah düşürmesin de eksik de etmesin diyelim. Hallettim yani. Bir saatte oradan oraya, oradan oraya. Biraz paniğim ya. Hepsini istiyorum bir arada hemen halledeyim. Öyle olmuyor işte. Benim istediğim gibi olmadı ama yavaş yavaş oldu. Hemen durağa çıkınca zaten Kadıköy'e bineceğim. Yola çıkıyorum herhalde. Yanılmıyorsam. Yanılmıyorum. Caddeye çıkmam lazım. Çok büyük hastanenin bahçesi de çok büyük. Evet, gördüm otobüsleri. Otobüsleri gördüm. Bugün yarın anesteziden randevu alsın ki şeye geleceğim. Ufak bir operasyon mideden. Erken teşhis her zaman için iyi. Öyle diyor oğlum. Sakın sakın çıkmıyorsun anne diyor. Erken teşhis diyor.
Tamam çocuğum dedim, çıkmıyorum, çıkmıyorum. Eğer bana dese ki boş ver ya, sonra yaptırırız özel dese kaçacağım. <laughs> Ondan bir kelime bekliyorum vallahi. Komedi gibiyim.
Ha şuraya gidin de elli anlıyorsun abi.
Allah düşürmesin ya, tıklım tıklım hastaneler. Gerçekten. Buradan hepsi Kadıköy'e gidiyor çünkü tek istikamet. Bir durak var çünkü. Çok kısa mesafe. Yürünür de ben de yürümek istemiyorum nasıl olsa. Otobüs durağı hemen şurası. Bu ara diyorum ya, format attırıyorlar ya şey cep telefonlarına. Benim diyorum beyine de herhalde bir format lazım. Geçen e, vapura binip gidip geldiğim gibi korktum, e, takip ediyorum bugün. Dalmayayım diyorum. O yüzden girerken hiç telef şey çekmedim. Dalarım dedim şimdi bakacağım diye karıştırırım hepsini birbirine. Şimdi caddeye çıktım. Hemen durağa geçeyim. Ulusuma doğruyum. Ne zaman duramıyorum. Çünkü eve geçersem şimdi niye gelmedin diyecek, iki adımlık yer. Görüşürüz.
Kandan bulasa.
Evet. Yunus pilava girmiş. Geldim dükkana.
Yok, omlet yapacağım sonra pilav.
Öyle mi? Erken mi?
İki dakika kalsın orada ya.
Evet, domatesler de güzel.
Tavuğumuz var, elimle yaptım.
Aç karnına çıktım ya tahlil vereceğim diye.
Şimdi sana güzel pastırmalı mastırmalı bir şeyler ısmarlarız. Sen seversin.
<laughs> Vallahi sen orada deseydin bana anne boş ver özelde sonra yaptırırız, çıkacaktım, kaçacaktım.
Hiç, hiç öyle bir şey yok. Özelde çünkü düzgün bakamıyorlar.
Ay E K'yı yanıma götüreceğim. Şimdi e,
E K G. Anesteziye de zaten özelde bakacak yine. Aynaların hepsini yapmak zorunda.
he,
Çünkü özel e, anesteziye de bakmak zorunda. Seni orada bayıltacaklar ya.
he.
Bir şeye alerjin var mı test etmek zorunda.
dört beş kutu kan aldı kolumdan.
Heh. Sen şimdi şey, senin şimdi mi yemeyeceksin sen bir şey?
Yok yiyeceğim. Daha bitti işim benim.
Nasıl?
Doktorun oraya gide- geçecek zaten benim şeylerim, tahlillerim. B K'yı elimle götüreceğim.
Tamam.
He, ama anesteziden bugün başlarız randevu almaya. Yarın falan alırız inşallah.
Ee, biz senden YouTube videosunda mı yardım isteyeceğiz şimdi?
Ne?
Yardım isteyeceğiz senden. YouTube'da mı isteyelim? İlerleyen günler için.
Ne isteyelim?
Yardım isteyelim senden.
Niye?
Gel biz de çalış.
He.
He?
Seninle mi çalışayım?
He, ben de çalış.
Burada.
Burada.
Niye beğenmedin mi?
Beğendim canım, niye beğenmeyeyim? Sen ama biraz stresli, stres yaparsın beni.
Yok, ben stres yapmam. O dönem o döneme dönersek ben yine haklıyım.
Beni
Şimdi kaşar da onun içine.
o döneme dönersek sen haklısın, doğru.
Şöyle haklıyım. Diğeri beş.
Dur bekle.
Nerede? Sayın teyze.
Devam edebilirsin Yunus'um. Heh. Ne anlatıyordun?
Şey diyorum. O dönemde ben haklıydım.
Haklıydım diyordun. He.
Sebebi de şu. Yani o telefonu çaldığında kızarım ben. Yani beni bırakıp
Telefonu komple çantaya atacağım. Burada çalıştığım zaman.
bir de şey arayan da çok önemliydi. Hani neredeler şimdi seni arayanlar? He?
He.
Hani neredeler?
Nerede Osman?
He?
<laughs> Kızlar nerede Osman?
Ben diyorum burada sipariş var. Mesela beş sipariş almış yetişecek. Bir bakıyorum hanım telefonu almış tüymüş. <laughs>
<laughs>
Diyor arayan var arayan var diyor. Kim dedim arayan? Arayanın da kerametini gördük finalde.
Finali gördük, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Sen haklı çıktın.
E ben finalde söyledim.
Sen haklı çıktın.
Ha merak etme, benim yanımda çalıştığında sana kimse artistlik yapmaz. Çünkü ben hayatımda ilk defa birini çalıştırmıyorum.
He. <laughs>
Çocukluğumda da çok şeflik yaptım. Yani yirmili yaşlarımda. Kendi dükkanım da oldu.
E bazıları alışkın olmuyor işte oğlum.
Hatta ilk açtığım dükkandan benim annemin haberi yoktur muhtemelen.
Yoktu.
Var mı?
Yok.
on sekiz yaşında.
Bak çekerim seni. Çık.
Beş izleniyorsan yirmi izlenirsin.
Ay.
No. Bir de.
Günaydın. <laughs>
Emir, bir şey ister misin canım?
Ay.
Ya.
Tamam.
Yumurta mı yapıyorsun?
Ha, omlet yapıyorum ya. Kaşarlı sucuklu.
Yapmıyordun bir ara.
He?
Bir ara yapmıyorum dedin de.
Omlet yok yapıyorum. Omlet hep yapıyorum. Melemen yapmam.
Ha şey, ha melemen yapmıyorsun. Pardon, o da yumurta, o da yumurta ya, karıştırdım.
Yok yok, melemen yapmam. Melemen yapmamamın iyi bir sebep var.
Ne?
Ya hem çok uzun sürüyor, bir de melemen dediğin senin on dakikada olmuyor.
Ha.
Ocağımı kırk dakika kilitliyor. Parası yetmiyor şey yani.
Ha, giy.
Burası zaman ve şeyle, süreyle yarışan bir yer.
Evet doğru söylüyorsun annem. Çünkü kısık ateşte melemen yani öyle on dakikada olmuyor.
Ben, ben on sipariş çıkartacağım saatte bir tane çıkartırsam e kimseden bir melemene beş yüz kağıt isteyemezsin.
Olmaz, olmaz. Tabii canım.
Doğru mu?
Doğru. Ben gideyim bir çay alayım kendime.
Dur bir kameramızı çekelim ya.
Tamam.
Hep sen mi millete giydireceksin? Biraz da biz giydirek.
<laughs>
Aa şimdi Sem teyze bot başı almıştım ya, onu söyledim mi?
Neyi?
Botun başını almıştım.
Ha, tamam çekmecede.
Ha, onu da alayım atayım çantaya.
Tamam.
Kayıyor çünkü şey peçete takıyorum. Almış oğlum gerçi tripodumun başını da Samsun'a gitmeden önce.
Samsun'dayken aldı. Daha çok oldu.
Değil mi? Ama onu getirmez eve o. Anca biri gelecek alacak ondan.
Bu, bu iş bu değil mi?
Evet.
He?
Evet kayma yapıyor doğru.
Ha tamam işte tamam.
Onu atayım çantama.
Ben böyle yaptım ama.
Nasıl yaptın? Tamam şahane. Parasını da aldık zaten.
Bakalım şöyle. Yumurtasını, peynirini.
Helallah olasam, Allah'ından bulasam, helallah olasam.
Çok güzel.
Ben çalışırken şarkı söylemeyi severim.
Ya da dinlemeyi.
Dinlemeyi de çok severim ama YouTube'dan dolayı şunu dinleyemiyoruz.
He. Türküyü çok sever benim oğlum da benim gibi.
Anne be. Bak ben burada yemek yapıyorum evimde gibi. Ellerim temiz.
He.
YouTube'daki hayranlarından lütfen bize hijyen öğreten olmasın be. Biliyorsa kendi yapsın. Kimse tutmuyor onu. <laughs> Eldiven de takabilir.
Evet.
He.
Ama biz Sağlık Bakanlığı'nın onaylı da çalışıyoruz.
Evet.
Bütün evraklarımız da tamam. Yani şuradaki teçhizat yetiyor bize. Sakın kimse öyle bir şey öğretmesin bize.
Her aylık denetleme de yapıyor her ay.
Ne bileyim ben, öğretiyorlar mı?
Var var senin bazı...
Ha, ben onları es geçiyorum. Ya pek kay- kaleye almıyorum. Çünkü e, hijyen bizim gibi hijyen yapsalar ki.
Kimse kimseye temizlik bir şey öğretmesin. Yapmak isteyen kendisi yapsın.
He.
Kimsenin tuttuğu yok. Mesela komple folyoda mı gelecek? Folyoda geçsin. Vallahi bir şey demem.
<laughs> Doğru, doğru.
Anladın mı?
Hı. Doğru söylüyorsun. Herkes işine baksın diyorsun.
Ben keyif alan olabilir, sevmeyen de olabilir.
Türkçesi. Herkes gel.
O da hiç mesele değil, umurumda değil.
Evet. E, tabii ki mouse'dan yazan da var.
Ya bizim
Bazısına güzel yazıyor. Bize gelince
aynen kötü yazıyor.
ne? O da Allah'la onun arasına bırakıyorum ben onları anneciğim.
Aynen öyle.
Hiç uğraşmıyorum artık.
Şimdi ben gidiyorum.
Günaydın kız kardeş. Nereye gidiyorsun?
Emir ve şey, iki tepsi var.
Tamam. Tamam.
İkisini bir götürebilirim bence.
Tamam. Harika bence. Ben de pilavın suyunu vereceğim. Diğerini ıslattım zaten.
Telefonum üzerimde, bir şey olursa ararsın.
Tamam tamam. Bir şey olmaz. Ararım.
Saat de tam on.
Biraz terledim ama kendimi mi göstersem acaba?
Tam on mu şu an?
Bayağı terledim annem. Ay çok dağınık yerlerdeler biliyor musun?
Sen mi? Çayın büyük mü olsun ana?
Yunus. Annem büyük olsun da sen doldursan gidip.
Tamam tamam olur.
Çünkü ben kendim dolduruyorum.
Şeyde
Kepek ekmeği var mı?
Merve Elmas da kahvaltı istemiş. İstemiş. Ama ben tost atıyorum ona. Tamam.
Bir sakinlik var. Şeyler açmamış karşısı.
Neresi?
Karşısı.
Ya her yer öyle işte. Hele sen şey günü göreceksin. otuz Ağustos'ta falan.
Ha, o zaman izinliydi herkes.
Efendim abla. Salih Bey yemekleri buyurun. Teşekkür ederiz.
İyidir. Sen kilo mu aldın?
Memo be. Anamla bana çay.
Tanıyamadım ben seni birden. Şöyle etrafta göstereyim. Telefonla görüşenlere özel göstereyim.
İki yumurta oldu ama.
Bizim görevli abimiz, sevdiğim bir abi.
Annem burada da biraz onun her yere dişi uygulama. Annem burada da tamamdır abla. Anne onu şey yaptı.
Ne?
Şey ya.
Beklemeyi mi alayım?
Yok.
Ne dedin, onu şey yap dedin.
Günaydın lütfen. Günaydın Mami. Günaydın. He? Bugün öğlende mi? Tavuklu pilav. Ben seversin ama ben ezogelin çorba da var. Aynen.
Sipariş mi var?
Şimdi biraz kapat anne.
Tamam, kapatıyorum. Gelen oluyor çünkü girmek istemiyorlar. İlk fırçayı yedim, rahatladım. <laughs>
Ne yapıyorsun? Yok. Heh, şimdi şeyi de ben hemen pilavı aktarayım.
Ne yapayım?
Bana bak.
Ne sen?
Öyle yok gitmek falan. İkiye kadar bizimlesin. Çıkmak yok. Kapı kapalı. <laughs>
<laughs> Ne diyor? Benim işlerim var. Benim işlerim güçlerim var.
Ya işim işi yok dümen ya.
Ne?
Bak ben bu konuda şikayetçiyim. Bunu bu arada şeyi açtım. Yani bu yorumu açılsın bu konu.
He.
Başkasının işi oldu mu koşa koşa, yani kimin eline salatalık olsa koşa koşa tuzla gidersin.
Döverim seni çocuk.
Adamım yok işte, lazım bugün.
Döverim seni çocuk.
Yardım lazım bugün. Afrika'dan mı isteyeyim?
Ama
Yeni Zelanda'dan mı isteyeyim?
ama bugün kan vermişim. Beş tüp.
Gideyim Kadıköy muhtarından mı isteyeyim? Nereden isteyeyim? Benim yardıma ihtiyacım var.
<laughs>
Nereden isteyeyim ben?
Sen şeye git, Kadıköy. Aa, buradaki çocuk e, YouTube'da çıkıyor boyuna.
Hangi çocuk?
İskeledik çocuk şarkı söylüyor.
He.
Yeni bir tane çıktı ya, uzun saçlı.
Aa bilmiyordum. Öbürü biliyorsun Cihan rahmetli oldu.
O, o rahmetli oldu, öldürdüler onu.
Olabilir.
Bu çocuk da uzun saçlı.
Vallahi bir bakmak isterim ya, bir görmek isterim ya.
Tunceli herhalde bu çocuk büyük ihtimalle.
Olabilir. Olabilir. Malatyalı da olabilir. Çünkü şey, genelde hep
He, kanım çekti. <laughs> Kan çekiyor ya.
Oo, beni çok çekmiyor ya armut gibi.
Ha, armut gibi. <laughs>
Ben hem konuşmayı çok severim hem çok böyle yani şey olacak. Ee, benim özel kamera tutup beni konuşturmayacaksın. Benim doğal şey yapacaksın, salacaksın.
Aa, he, dayın da on ikisinden ameliyat oluyormuş.
Anlatırım yoksa hiç sorun değil. Ha.
Hı, dün konuştuk.
Hmm.
Dedim on birinde ben giriyorum, on ikisinde sen giriyorsun. Benimki kolay. Onun da oğlu gelecek.
Ya efendim, dur dur ben onu bir alayım da arayayım da şey yapayım.
He.
Al, ben moral vereyim ona.
Bence sen ona güzel bir moral vermezsin.
Diyeyim ki Allah korusun ölürsün kalırsın ayakkabılarım benim.
<laughs> Yapar vallahi, o da girmez. Yapma oğlum öyle bir şey sakın.
Ben bu arada şey de bu senaryo gerçekten olur biliyor musun?
Sonra girmez bak ameliyata.
Girmez değil mi?
Girmez.
Ne ameliyatı?
Bak buradan bizim videoyu da izliyor, bak seni duyuyor Yunus.
Yani.
<laughs>
Fıtık ameliyatı ne ya?
Fıtığa parça takacaklar ama onunkine.
Ha o şekilde. Çünkü öbür fıtık ameliyatları işe yaramıyor diye biliyorum ben.
Ekleyecekler. Tabii kesip e, çok böyle top gibi olmuş yumurtanın iki katı, üç katı, büyük armuttan büyük.
Biraz şey bu arada gerçekten. He, yapmam yapamamın sebebi de sağlıksal olarak gerçekten şey olmaz.
Yapmazsın biliyorum.
Ücret.
Ama yaparsan da o girmez, onu da biliyorsun.
Onu biliyorum canım, o yüzden yapmam.
Selahattin gelecekmiş. İki gün orada kalacak herhalde, iki üç gün. Erkek olduğu için sen kalmana gerek yok dedi bana.
Hı.
He.
Tamam.
E tamam abi dedim, zaten iki gün tutarlar hastanede. Eve gelir, gelir, eve geler. Bana bak, Türkçe'ye bak, güzelliğine bak. Katlettim bütün Türkçeyi. Mahvettim. Şimdi bana Türkçe de öğretirler ha.
Öğretirler.
Oo, Türkçeyi de öğretirler, İngilizceyi bile girerler.
Hoppa.
Sevmeyen bölüm tabii, onu da söyleyeyim.
Yani şehirden bahsediyorum.
Aşk olsun. Ben öyle bir şey yapmam.
Şeyde niye sevmesin beni? Ya bizim güzel kızımız, Diyarbakır kızımız. Diyarbakır, ay türkülerine de bayılıyorum, kendisine de bayılıyorum.
Ben de bunu.
Buyurun. Bal çeşitlerimiz var.
Gerçekten insanları çok sıcak şeydi.
Adresi tarif edelim. O da
Evet.
Oraya gittiğin zaman da gidip çayını içebilirsin.
tam sağlık çiftliğim var. Şöyle yakışıklı bir adam sağlıklı olmalı. Şurası. Eyvallah.
Şefim Diyarbakır'ın Narin'in e, Narin'in şeyi nerede biliyor musun? Bizim bizim Narin var ya hani kız Diyarbakır'da ya.
Okul bahçesi mi? He?
Bizim mahalleye çok yakınmış.
Vallahi.
Hı.
Ha annem şey diyor işte dedemlere giderken o köyden geçiyorlarmış.
Var mı isteğin?
Hı.
O köy üzerinden geçiyorlarmış. Ama şey akraba falan değil yani bizim aşiretten aynen yani öbür dedemlere giderken o yoldan
Ama yakın köy.
Ha tamam.
geçiliyor.
Tamam. Teşekkür ederim.
Herkes aşiret mi orada? Yok.
Var aşiret evet.
Var.
Çoğunluk aşiret. Çoğunluk aşiret.
Kararı aşiret veriyor. Başı var. Değil mi? Az buçuk biliyoruz.
Yok eskisi gibi değil.
Değil tabii ki.
Eskisi gibi başı olup şey olan değil.
Ah.
Büyükler var yine saygı duyulur.
Hı hı.
Köylerde falan hala şey var hani onların şeyini biraz dinleyip bir şeyler yapılır.
Ha, dinli, dinliyorlar büyükleri, yaşlıları.
Evet, akıl alıyor falan ama şey eskisi gibi değil artık. Herkes biraz daha bireysel merkeze taşınan, çoluk çocuğunu okutan, şey yapan çok öyle bağlı kalınmıyor artık.
Ha, değil mi?
Ama şey yani biz bir aşiretteniz, bir şeyimiz var, bir bütünlük var hani kendi aralarında.
O güzel oluyor. Yani bütün sülale oluyor aşiret dediğin zaman zaten.
Aynen. Aynen çok geniş bir kapsam oluyor.
He.
Ben sevmiyorum ama. Ben kalabalık sevmiyorum.
Çünkü yani şey mesela ben Tunceli'ye gittiğimde e, Kamber Genç Yunus ne aşiretiydi, bir şey aşiretiydi. Öbürküler başka bir şey aşiretiydi ama birbirlerini çok seviyorlardı.
He.
Bağlılardı.
Evet evet birbirlerine bağlılık oluyor canım. Şeyde şimdi sen tencereye geçeceksin.
Arkadaşlar şimdi kapatayım.
Şu an salatayı son şeyini benim elimde bitirip yapayım.
Yunus yoğunluğa geçti. Ben de çayımı içer, ekmeğimi de verdi. Şöyle fırından sıcak ekmek geldi ve götür anne sen seversin.
Hı hı.
Baston mu diyoruz buna?
Ben şu şeye gidip geleceğim şey.
Şöyle ikiye böldürdü.
Hı hı.
Eve götüreceğim.
Şu an şey son göbeği böyle bitirdim şu an.
Kadıköy'den ekmek götürüyorum eve.
İki dakika küçüğünden dört tane şey alayım ben.
Vallahi kaşarlı ekmek yedim.
Ispanak.
İlle ki şey yaptırayım dedi, pastırma falan seviyorum ya kavurma.
Tamam, sen nasıl dersen. Sen nasıl izin verirsen.
Yok annem dedim, hiç gerek yok.
Ben de pilavı yapmaya başlayayım. Süzersin güzel.
Kaşarlı tost yetti bana.
Ben mi yapayım?
Sen yapamaz mısın? Senin yapamaz raporun mu var?
Şey, yağ oranı
Yemeğim zaten dün yaptım.
falan diyormuş böyle. Yok, yapamaz raporum yok ama bir çekindim.
Dünkü yemeğimde yarısı kaldı. Fazla yaptım bile bile. Koydum buz gibi buzdolabına. O gün ikinci defa yedik mi tamamdır, bitmiştir. Şu anda ne kadar çektim bilmiyorum ama evde belki devam ederim.
Yağ oranından emin olamadım sadece. Biraz sabır ya, bir margarin tamam ya yaparım.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine dayanamadım dedim çok uzun olmasın video. Vedalaşayım da ayıp olmasın. Saygısızlık bize yakışmaz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Desteklerinizi esirgemeyin. Yoğunluk yavaş yavaş başlıyor. Kendinize güzel bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Haklarınızı helal edin. Yarın belki görüşemeyiz.